on sekiz yıldır okul ihtiyaçlarınızda A'dan Z'ye her şeyi bulabildiğiniz Zeybek Yayın Dağıtım, aradığınız tüm yardımcı kaynak çeşitleri, her yaş grubuna hitap eden roman çeşitleri, zengin kırtasiye çeşitleri ve büro malzemeleri, lisanslı lisanssız çanta çeşitleri, kaliteli oyuncak ürünleri, Türkiye geneli sınav uygulama hizmetleri ve bünyesine yeni kattığı Zeybek I Q bölümüyle sıfır yüz yaş arası herkese hitap ediyor.
Zeybek Yayın Dağıtım, altı Eylül Mahallesi, Kızılay Caddesi, Kızılay İşhanı Zemin Kat'ta.
Çin Halk Cumhuriyeti İstanbul Başkonsolosu Chang Qingyang, eşi Nancy Rong, ticari ilişkilerden sorumlu konsolos He Jangsuan ve Fu Wan Balıkesir'de ziyaretlerde bulundu. İlk olarak Vali Ahmet Turhan'ı makamında ziyaret eden Çin heyeti, Çin'le ilgili bilgiler verdi.
Ee, aslında biz e, Bandırma iskelesinden çıktıktan sonra yolda sizin Balıkesir Valilikteki güzel manzaralar seyrettik. Çok güzel.
Evet.
Çok mutlu oluyoruz.
呃，我们呃，中国驻伊斯坦堡总领馆呢，这个。
Ee, Balıkesir e, Valilik bizim sorumlu olduğumuz e, valiliktir. E, Bizim başkonsolos sorumlu olduğumuz e, valiliktir. E, bu e, valilikte e, bizim çalışma, e, çalışmalarımız çok var. E, özellikle iki ülke arasındaki çok iyi ilişki kapsamında e, işbirliğinin detaylı olarak gerçekleştirilmesini e, istiyoruz.
Çin'de sanayileşmiş şehirler hakkında bilgi veren Qingyang, Balıkesir Valiliğini de Çin'de düzenlenecek olan sektör fuarlarına davet etti. Vali Ahmet Turhan ziyaretten ve iki ülke arasında ticari işbirliğinin geliştirilmesine yönelik olarak atılan adımlardan memnun olduğunu söyledi.
Geçen sene ben de Çin'e bir program yapmıştık. Şangay ve Pekin'i gezme imkanımız olmuştu. Çok mutlu ayrılmıştık Çin'den. Son zamanlarda Ayvalık, Edremit, Burhaniye'de Çinli vatandaşlarımızı misafir ediyoruz. Çok sayıda Çinli turistimiz geliyor. Bundan da mutluluk duyuyoruz. İnşallah o bölgemiz tabii özellikle denizi, kumu, havasıyla, kaplıcalarıyla dünyanın en güzel bölgelerinden biri. Daha çok Çinli turistimizi orada görmek istiyoruz.
Ziyaretin sonunda Vali Turhan, Çin Başkonsolosu Qingyang'a Balıkesir'le özdeşleşen Yağcı Bedir halısı hediye etti. Balıkesir Valiliği ziyareti sonrasında Balıkesir Ticaret Odası'nı ziyaret eden heyeti Ticaret Odası Başkanı Mahmut Yavuz karşıladı. Çin'de meydana gelen ve ölüm olaylarının yaşandığı deprem nedeniyle başsağlığı dileğinde bulunan Başkan Yavuz, Başkonsolos Qingyang'a Balıkesir'in ekonomik yapısıyla ilgili bilgiler verdi.
Başta geçtiğimiz günlerde yaşadığınız o depremden dolayı geçmiş olsun diliyoruz. Vefat edenlere başsağlığı diliyoruz. Genel ağırlık olarak gıda, tarım ve hizmet sektörü.
Yeah. 呃，还有服
Ağırlıklı olarak üye profilimiz bunlardan oluşmaktadır.
Başkan Mahmut Yavuz, SIAL fuarına katılacaklarını ifade ederek Balıkesir iş dünyasının yurt dışı yatırımlarına önem verdiğini söyledi.
Yatırım için çok uygun bir bölge olduğunu düşünüyoruz.